Nereden açacağız bunu ya? Oh maşallah maşallah, kızlarım çıktı piyasaya. Oh hadi bakalım, rahatladınız. Ü, ü, ü. Hı? Evet arkadaşlar, bugün de geldik buraya. Aa, bunca ağzımda hep beni çok şey yapar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bezelye ektim. Şimdi kazıyorum. Çok otlanmadan kazmak lazım. Burası çok ot yapan bir yer. Şöyle. Burası bezelye ektim. İşte gördüğünüz gibi buralar çok güzel yerler. Allah verimini arttırsın inşallah. Ben devam edeyim.
Evet arkadaşlar. İzlerseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız, izleyip beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz beni. 3 ayların Recep ayı bütün Müslüman alemine hayırlı olsun inşallah. Allah herkesin dualarını kabul etsin. Rabbim darda kalana yardım etsin inşallah. Evet. Komşumun köpeğine mama götürüyorum. Zeynep abla evde mi acaba? Arkadaşlar buralar böyle böyle evler yapılmış. Biz de o tarafa yapıyoruz. Yazın burada geçecek ömrümüz. Allah'ın izniyle inşallah. Severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Buralar böyle çok yeşillik, çok güzel.